Merhabalar, ben Esra Pelitoğlu, Numeroloji ve Theta Healing eğitmeni, enerji terapistiyim. Bugün size Yaşamın İncisi programında Theta Healing ve numeroloji ile ilgili merak edilen soruları yanıtlayacağım.
Numeroloji nedir?
Numeroloji çok eski dönemlerden günümüze gelen, Roma döneminden geldiği tahmin edilen ezoterik bir ilimdir. Kadim bir olasılık ilmidir.
Peki isim analizimiz bize neleri verir?
İsim analizi kişinin kendi içinde yaptığı bir yolculuktur. Öncelikle kendine bile itiraf edemediği bir takım özelliklerini görür bu analizlerde.
Peki numerolojik bereket yönü nedir?
Numerolojide 8'in para, bolluk ve bereket getirdiğine inanılır ve bizler bugün de bir niyet üzerine
Peki Theta Healing his yüklemesi nedir?
Theta Healing'de his yüklemesi dediğimiz teknik çok kıymetli bir tekniktir. Bazen bilinçaltımız bazı duyguları hiç yaşamamıştır veya bilmiyordur.
Esra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Esra Pelitoğlu kimdir, ne işler yapar?
Ben Esra Pelitoğlu, evli ve iki çocuk annesiyim. Numeroloji ve Theta Healing eğitmeni, aynı zamanda EFT uzman uygulayıcısıyım. The Gaia Enerjistler Birliği profesyonel üyesiyim ve merkezi İngiltere'de bulunan Journey Akademi kapsamında eğitimler ve danışmanlıklar vermekteyim.
Numeroloji nedir?
Numeroloji çok eski dönemlerden günümüze gelen, Roma döneminden geldiği tahmin edilen ezoterik bir ilimdir. Kadim bir olasılık ilmidir. Numeroloji tüm evrenin sayısal bir kurgu üzerine kurgulandığını ve her şeyin bu sayısal düzen içerisinde olduğunu varsayar ve bu sayılara ve harflere anlamlar yükler. Bu yüklenen anlamlarla öngörülen şekilde yapılan hesaplamalar doğrultusunda kişilerin hayat yollarında, kader yollarında, tekamül yollarında önüne çıkabilecek engeller veya bu yoldaki yaşayacakları durumları ve aynı zamanda kadersel özelliklerini de tahmin eden bir yöntemdir, işlemdir.
Peki numeroloji ile neler öğrenebiliriz, neler yapabiliriz?
Numeroloji ile öncelikle isim analizi yaparak kişileri tanıyabilir, kendi analizimizi yaparak kendimizi tanıyabiliriz. Aynı zamanda kişisel ve evrensel takvim hazırlayabilir ve hayatımızı bu takvime göre yön verebiliriz. Ve numeroloji ile sosyal medya hesaplarımıza, iş yerlerimize, evlerimize nasıl isimler koyacağımıza öğreniriz. Bu isimlerin enerjilerinin bize neler sağladığını da görmüş oluruz.
Peki isim analizimiz bize neleri verir?
İsim analizi kişinin kendi içinde yaptığı bir yolculuktur. Öncelikle kendine bile itiraf edemediği bir takım özelliklerini görür bu analizlerde. Karakter özelliklerini, çakra tablosunu, karmik borçlarını, aynı zamanda hayattan geliş amacını ve zirve mücadele yıllarını da bu tabloda, isim analizi tablosunda görmeleri mümkündür. Bununla birlikte daha birçok şeyi analizlerde görme imkanı sağlarlar. Kendilerine uygun kişisel günlerini, yıllarını, zirve mücadele yıllarını, hayatın onları hangi konularda desteklediğini de isim analizleriyle kişilere sağlamış oluruz.
Peki Esra Hanım, karmik borçlarımızı analizle nasıl buluruz? Borçlarımızı bilmek bize ne sağlar?
Karmik borçlarımızı Bizim analizlerimizi 3 domine sayı üzerinden yaparız ve bir de çakra tablomuz vardır. Bu çakra tablomuza harflerin değerlerine göre her çakranın harfleri olduğuna inanılır numerolojide ve bu harfleri çakra tablomuza yerleştirdiğimiz zaman boşlukta kalanlar veya fazla olan harfler bize karmik borçlarımızı verir. Ve biz bu karmik borçlarımızı gördüğümüzde hayatımıza bu konuyla ilgili yön verebiliriz. Bazen devamlı tekrar eden olayların başımıza niye geldiğini, aslında bizden değil atalarımızdan kaynaklı olduğunu görürüz. Bunu farkındalığa çıkarmak bile bizler için çok güzel açılımlar sağlayacaktır. Aynı zamanda kişiler bu karmik borçlarını ne kadar çabuk görür ve ne kadar çabuk bu dersleri verirlerse tekamül yollarında ilerlemeleri bir o kadar kolay olacaktır.
Peki evrensel gün sayısı nasıl hesaplanır?
Evrensel gün sayısı dediğimiz şey takvim tarihini yan yana yazarak hesaplayacağımız yöntemle bulunur. Bugünün tarihinden örnek verecek olursak çekim yaptığımız günün tarihi 26.03.2022. 2 artı 6 artı 3 artı 2 artı 2 artı 2 şeklinde hesapladığımızda 17 sonucuna ulaşırız. Numerolojide 9 yıllık döngüler ve 9 döngüsü olduğu için çift basamaklı sayı bizim hiçbir zaman işimize yaramaz. Bunu sadeleştiririz. 1 artı 7 yaptığımızda ise 8 sayısına ulaşırız. 8 sayısı da numerolojide para, bolluk ve bereket sayısı demektir. Bunu bu şekilde hesaplamalar yaparak günün evrensel tarihini bulmamız mümkündür.
Peki numerolojik bereket günü nedir?
Numerolojide 8'in para, bolluk ve bereket getirildiğine inanılır ve bizler bugün de bir niyet üzerine bir kumbaraya ya da bir kenara para koymayı işlemine para mayalama işlemi deriz. Ve her bereket gününde bu paranın üzerine bir miktar para ekleriz ve bu şekilde niyetimiz olana kadar devam ederiz. Burada asıl olan şey niyetimiz olana kadar bu parayı harcamamak ve her bereket gününde üzerine koymaktır. Önemli olan iyi niyetler üzerine para biriktirmektir. Kötü niyet üzerine koyduğumuz her para bize kötü olayları çekecektir. Sadece maddi değil, eğitim ve sağlık gibi konularda da bereket gününde bir kenara para ayırabiliriz. Kumbaramızın içine sitrin taşı veya minik bir mıknatıs bırakabiliriz. Parayı kendimize daha çok çekebilmek için. Sitrin taşını da eskilerde tüccar taşı diye bilindiği için kumbaramıza bırakıp paramızın bereketlenmesini bekleyebiliriz. Bu şekilde çok güzel dönüşler aldığımız oluyor. Burada yapmak istediğimiz şey, istediğimiz şey için harekete geçmek ve bilinçaltımızı buna inandırmaktır. Ne kadar küçük hedefler koyarak başlarsak hedeflerimiz oldukça bilinçaltımız inanacak ve daha sonrasında koyacağımız büyük niyetleri kendimize çekmek de kolaylaşacaktır. Numeroloji hayatımıza farkındalık ve kolaylık getirir.
Peki Esra Hanım, Theta Healing nedir?
Theta Healing bilinçaltı dönüşüm tekniğidir. Tekniğin kurucusu olan Vianna Stibal kendi hastalıklarını bu teknikle yendikten sonra bunu tüm dünyaya tanıtma ve öğretme durumuna geçmiştir. Bizler de bu şekilde tekniği öğrenmiş olduk. Theta frekansında yapılan bir tekniktir. Theta frekansı uykuyla uyanıklık arasında olduğumuz, derin medite olduğumuz bir tekniktir. Bu şekildeyken, bu medite anındayken anılarımıza, bilinçaltımızdaki anılara ulaşmamız daha kolay olduğu için bu tekniğin hem ismi budur hem de biz bu şekilde çalışmaktayız.
Peki Theta Healing his yüklemesi nedir?
Theta Healing'de his yüklemesi dediğimiz teknik çok kıymetli bir tekniktir. Bazen bilinçaltımız bazı duyguları hiç yaşamamıştır veya bilmiyordur. Biz his yüklemesi dediğimiz bu teknikle bilinçaltımızda farkındalık oluşturur ve bilinçaltımızı uyanışa geçiririz. Bir kişi zenginliği hiç yaşamamış, sevgiyi hiç yaşamamışsa bu hisleri hiçbir zaman bilemeyecektir. Biz his yüklemesi dediğimiz yüklemelerle bu hisleri kişilere yüklediğimizde kişilerin enerji alanlarına bu duyguları, bu hisleri çekmeleri daha kolay olacaktır ve hayatlarında güzel açılımlara sebep olacaktır.
Theta Healing inanç değişikliği nedir? Bu teknikte neleri değiştirebiliriz?
İnanç değişikliği dediğimiz şey, kişilerle seans sırasında karşılıklı konuşurken bizim kazma dediğimiz teknikle yaptığımız bilinçaltındaki bazı kök inançlara ulaştıktan sonra yaptığımız değişikliklerdir. Kişiler bazen kendi yaşadıkları olumsuzluklarla, bazen de kendilerini hiç bilmeden anne veya babasından ya da atalarından onlara aktarılan bir takım inançlara sahiptirler ve bu inançlar onların yaşamını kötü etkiler. Zenginlik kötüdür, para kirlidir, sevmek acıtır gibi inançlar bunlara örnek olabilir. Bir anne çocuğunu devamlı şiddet uyguluyor ve sonrasında da bunu seni sevdiğim için yapıyorum diyorsa bu kişi de sevmek acıtır inancı kalıyor ve yaşadığı ilişkilerde bu acıyı hep arıyor. Bu inançlar hayatını zorlaştırdığı için bu kök inançları bizler bu teknikle değiştiriyoruz. O his yüklemeleriyle de bunu destekliyoruz. Bu şekilde insanların hayatları daha güzel bir şekilde, daha ilerlemeyle ve daha güzel bir yaşantı haline dönüştürebiliyoruz. Theta Healing tekniğiyle korkularımızı, fobilerimizi, ağrılarımızı, hastalıklarımızı, para blokajlarımızı ve birçok konuyla ilgili çalışmalar yaparak dönüşümler sağlayabiliriz.
Esra Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Herkese beni izlediği için çok teşekkür ediyorum. Herkese bol şifalı ve sevgi dolu bir gün diliyorum.